Teknolog YouTube kanalına hepiniz yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere 2022 yılında halen iPhone 5s ile pubg Mobile oynanır mı? Onun videosunu çektim. Şimdi arkadaşlar bu iPhone 5s benim yıllardır kullandığım eski telefonum. 8,5 yıldır kullandım. Şu telefonu almadan önce, Poco'yu almadan önce. Ama şu anda bu telefon bir 10 sene oldu hemen hemen çıkalı. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğiz. Ama bu videomuza PUBG Mobile'ı 2022 yılında hala iPhone 5s'e oynayabilecek miyiz? Değerli dostlar, hemen hızlı bir şekilde size telefonumu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle bir telefonumuza bakalım. Gayet de hızlı, seri çalışıyor. Halen de çalışıyor telefonum. Sim kart yok üzerinde. Şu anda sadece normal internetten, kablosuz internetten bağlı bir durumda. Şimdi PUBG Mobile'ı açalım ve açılışında hep beraber sizlerle gözlemleyelim. Bu arada hiçbir şekilde bu açılırken bir şey kesmeyeceğim videoyu. Tam açılış ve oyun oynayışı kesintisiz bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. iPhone 5s ile iPhone pubg Mobile nasıl oynanır? Bunun şu anda PUBG Mobile'in son güncellemesini yaptım. Aynı zamanda telefonum şu anda iPhone 5s Android 12.5.5'ten aldı. Zaten daha üstü çıkmadığı için almadı. Şu anda oyunda gördüğünüz gibi açmaya çalışıyor. Sesini de sonuna kadar bir açalım şöyle. Sesi de duymanızı istiyorum. Şöyle yeter. Yani adamlar öyle bir telefon yapmış ki arkadaşlar. Bu dediğim gibi 10 sene oldu hemen hemen. O zamana kadar, yani aradan 10 sene geçmiş. Hiçbir şekilde telefonda bir sıkıntı söz konusu değil. Yani taş gibi telefon arkadaşlar. Şunları da bir kapatalım. Tamam. Gördüğünüz gibi oyunu açtı. iPhone 5s'te pubg Mobile. Öncelikle size şuradan bir görüntü ayarlarını göstermek istiyorum. Geldik. Grafiğe geldik. Şimdi arkadaşlar en fazla şu şekilde dengeli tarafta yapılıyor. Şöyle elimi de rahatlıkla koymak istedim. Şimdi bakın en fazla dengeli de oldu arkadaşlar. HD'ye geldiğim zaman henüz kullanılabilir değil diyor. Zaten diğerleri hiç çalışmıyor.
Burada klasik, renkli vesaire haritaları vesaire hepsini bu kadar çıktı arkadaşlar. Şimdi şurayı kapatalım. Şuradan bir ses ayarlarına geldik. Yukarıdan sese baktık. Şunları bir kapatalım arkadaşlar. Mikrofon hoparlörü. Tamam. Şimdi hemen bir oyunumuza giriş yapalım. Dediğim gibi adamlar taş gibi telefon yapmışlar. Şu anda üzerinde A9 olmalıydı. Yanlış hatırlamıyorsam işlemci bazında. Çok da güzel bir telefon. Ve bu arada bu bence benim kendi kanaatim, düşüncem, Apple'ın çıkartmış olduğu, şu ana kadar çıkartmış olduğu tasarım bazındaki en iyi telefon diyebilirim. Zaten şu anda herkes iPhone 13'e kadar biliyor. Ama benim bunun tasarımı çok güzel. Şu yan tuşu zaten iPhone 12 ve 13'te sonradan koydular. Öncelerinde yoktu. Bu zaten çok güzel bir şey. Şu kilit düğmesi bastığın zaman zil sesi açılıp kapanıyor. Evet, şimdi oyunumuz açıldı. Gerçekten de şu anda zor oynamaya çalışıyorum. Görüntü kalitesi düşük. Olacak o kadar. Ama hiçbir şekilde gördüğünüz gibi bir takılma vesaire söz konusu değil. Adamlar harika ya, harika ya. Sesi açmış mı sonuna kadar? Açalım sesi sonuna kadar. Dokunmatik tarafında sıkıntı yok arkadaşlar. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız tabii ki bu telefonun hiçbir şekilde açılmadı. Herhangi bir pil değişimi söz konusu olmadı. Orijinal telefon haliyle duruyor arkadaşlar. O ama pili tabii ki ömrü bitmiş durumda. Şöyle kendim atlamak istiyorum. Şöyle insin. Pili bittiği için ya çok fazla gitmiyor. Şu anda bile yani %100'den başladık şarjına. Şarj etmiştim daha önce.
Şu anda arkadaşlar çok zor durumda oynuyorum. Ekrana çünkü kamera baktığı için kamera tarafına da baktığı zaman da tam net göremiyorum. What is this? Yani şu anda göremiyorum. Nereden ateş ediyor? Ha. Vallahi öleceğim ha. Şöyle bir makine falan tüfek verse. Ha. Gerçekten de zor oluyor böyle hem kamerayı çekip hem görüntü almak, inançsız tutturmakta zorlanıyorum. Ah nihayet. Ya ver bir silah şöyle. Oh oh, doldur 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 doldur. Tamam. Şöyle haritaya bakalım. Haritanın içindeyiz. Gördüğünüz gibi oyunda herhangi bir takımla vesaire yok. Telefon yani arkadaşlar stabil çalışıyor ya. Ya inanır mısınız? Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben bu telefonu aldığım vakitlerde iPhone o zaman 5S piyasa işte yeni çıktığı sene. Ve şöyle bir şey vardı. Piyasanın en yüksek performansı, en iyi telefonuydu. Aynı zamanda en pahalı telefonuydu. O zamanın fiyatıyla 2100 lira gibi fiyat tutmuştu. Bir de sigorta yaptırmıştım. Tabii ki ilk aldığım zaman çok pahalıydı. 2500 lira falan geldi bu telefon. Ve o zamanlar yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, Android tarafında bile böyle performanslı bir telefon yoktu ve böyle de pahalı bir telefon yoktu.
Yani şu anda baktığımız zaman 10 yıl içerisinde 10 sene, yani 10 nesil iPhone telefonlar çıktı piyasaya. Android tarafında ise keza öyle farklı farklı modeller, markalar piyasaya sürüldü sayısız bir şekilde. Yani adamların o zamanki bir Android telefonu düşünün. 10 sene önce şu anda çöp arkadaşlar. Piyasada yoktur herhalde. Yani şey yoktur, kullanan yoktur tahminen, ya da kullanan varsa bile bu PUBG Mobile'ı çalıştıracağını hiç düşünmüyorum. Yani bu telefon mükemmel ötesi bir telefon yapmış adamlar. Yememişler, içmemişler. Telefon çalışmışlar. Vallahi çok güzel. Bu şekilde zor oluyor. Şu anda kamera çektiğim için gerçekten de zorlanıyor. Bir yandan da ışık vuruyor. Arkadaşlar size 2022 yılında iPhone 5S'te PUBG Mobile'ın hatta son güncelleme haliyle yaptım bunu. Şu anda piyasadaki, yani çıkmış en son güncelleme hali. Zaten aksi halde çalışmıyor. Oyun açar açmaz güncelleme istiyor. Şu anda gayet güzel bir şekilde oyunu rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Tabii ki şurayı şöyle bir kapatalım arkadaşlar. Bir ışık şeyine bakalım. Işık çok düşük geldi bana. Şuradan ekran ve parlaklığa gelelim. Şu anda telefon, evet, ışığı düşükmüş. <laughs> Telefon şu anda arkadaşlar çok sıcak. Pişmiş durumda. Şöyle yapalım. Evet. Telefon ışığını açmayı unutmuşuz. Nerede ha? Neden şeyde? Takıldı. Evet. Vallahi arkadaşım, şu halde bile seni öldürebiliyorsam sen bu oyunu bırak. Eğer bot değilse sil bence telefonundan. Eğer sen bot değilsen, gerçek bir kullanıcısı. Sil gitsin ya. <laughs> Arkadaşlar bayağı başarılı bence. Şu anda şu tarafı elim tuttuğum yer, hatta altı olduğu gibi sıcak. Ama bu telefonun en güzel sevdiğim şey şu arka tarafının metal olması ve kapalı bir kasa. Şu anda yanıyor arkadaşlar. Telefon sıcak. Yani sıcaklığını bilmiyorum. Yani derece ölçer olsaydı da size gösterebilseydim. Ama gayet başarılı bir şekilde oyunu oynuyor arkadaşlar. Şey tarafında ise %100'e başladık. Şöyle göstereyim. Yani pili hemen bitiyor. Çünkü dediğim gibi pili artık ölmüş durumda. Olacak o kadar. Yani 10 senelik telefon. Pil yüzdesini de şöyle bir göstererek %85. Yani %15'li düşmüş durumda. Hemen şöyle baktığımız zaman da 20 dakikadır. 20 dakikada %15 düşmüş arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim. PUBG Mobile bakın %99 oranında bunu oynamışım. Gayet de başarılı. Dediğim gibi bunu 8,5 sene kullandım. Ekran boyutu vesaire şöyle yana getirince Poco X3 Pro ile yayına geldiği zaman görüyorsunuz boyutunu vesairesini. Ama şunu söylüyorum, ben bu Poco'yu almadan önce iPhone bakıyordum gerçekten de. Ama iPhone'un fiyatları da çok çok yüksekti. Ben bu telefonu 4000 liraya aldığım zaman iPhone'un fiyatı 10.000 lira, 8.000 lira civarında değişiyordu. Yani o zamanlar 4000 lira, 10.000 lira nere? Maalesef alamadık, nasip olmadı. Ama şunu söylüyorum. Şunun dizaynı, zarifliği şöyle bakıldığı zaman mükemmel ötesi. Ya adamlar yapmış arkadaşlar ya. Gerçekten de 2022 yılında Ağustos ayında iPhone 5S'te çok güzel bir şekilde PUBG Mobile oynanıyor arkadaşlar. Telefon halen mükemmel bir şekilde akışkanlığını vesairesini yitirmemiş durumda. Teknolog YouTube kanalını takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.